Kanka, seninle biraz konuşmamız gerekiyor.
Olur.
Bak, biz Firdevs'le birbirimizi seviyoruz ve artık eğer izin verirsen bu işi uzatmadan evlenmek istiyoruz.
Hop hop hop, sen kafayı üşüttün galiba, Firdevs Hanım'la evlenecekmiş.
Sen de kimsin be ha? Çabuk söyle bana!
Evet, ben doktorum ben.
Ha?
Ve siz tıbben Firdevs Hanım'la evlenemezsiniz. Bunu hemencecik kafandan çıkar.
Ne saçmalıyorsun sen be? Ben Firdevs'le tıbben de evlenirim, fiziken de evlenirim, tamam mı?
Lan lan lan, bu dünyada Firdevs Hanım'la sadece bir kişi evlenebilir. O da ben, tamam mı?
Alçak herif, alçak herif.
Alçak sensin, alçak oğlu alçak.
Ha? Görüyorum. Yaşasın, görüyorum. Aa, sen bakkal değil misin sen? Ha?
Bakkal?
Ha?
Bakkal o eskidendi, ben şimdi doktor oldum.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani bu işin başından beri doktor olan sen miydin?
Ne var burada? Sen hasta olabiliyorsun da ben doktor olamıyor muyum? Allah Allah!
Evet efendim, işte bir haftalık aradan sonra yine bir Mazhar Bey ve Reyhan Hanım nikahlarında birlikteyiz. <laughs> Evet.
Evet, tam bir hafta olmuştu. <laughs>
Efendim Mazhar Bey ve Reyhan Hanım'ın ilk nikah masalarına oturduğu yılları hatırlarım da daha dün gibi. Hey gidi hey hey. Hey efendim.
Artık şu nikahı kıysan da nostaljiye sonra devam etsek acaba olmaz mı ha?
Tabii Menkıbe Hanım tabii. Yalnız 4 sene öncesinden küçük bir kuple bahsetmek istiyorum. İzin verirseniz.
Hay Allah'ım ya Rabbim, ay başladı gene başladı.
Artık fani tarafa gitmeniz için bir neden kalmadı, öyle değil mi canım?
Bana canımlı manımlı konuşmanız hiç hoşuma gitmiyor. Ayrıca şu elinizi de başka bir tarafa koyun.
Anlıyorum. Sanırım biraz acele ettim. Daha yeni bir ayrılık yaşadığınızı unutmuştum.
Hayır yani gözüm abla, gerçekten yaşlanmış olsan, bakımsız olsan beni çirkin bulsun. Ama ortada öyle bir durum yok ki. Niçin beni beğenmiyor? Niçin beni çirkin buluyor? Çıldıracağım ya!
Kim bilir, bıkmıştır belki de. Ayrılmak için bahane arıyordur.
Evlendiğini gidip kendi gözlerimle göreceğim. Ve bir daha da asla fani tarafa gitmeyeceğim.
Mazhar evlendikten sonra zaten istesen de gidemezsin Ruhsar'cığım.
Efendim bundan tam 4 sene önceydi. Yine Mazhar Bey ve Reyhan Hanım nikahlarını kıyacağım. Evet, bu masada hem de. Tabii bu masada, bu masada. Fakat nikah kıyacağım da kalem yok. <laughs> Kalem yok ya, unutmuşum kalemi.
Ay ne diyeyim ben, ne diyeyim, ne diyeyim? İnşallah ya Rabbim tez vakitte sen de yok olursun.
Menkıbe Hanım ceplerime bakıyorum. O gün de bakıyorum, yok. Ne yok? Kalem yok.
<laughs> Hoppala, görüyor musunuz? Cebimden karabiber çıktı. Aa tamam, hatırladım. Bizim belediyede yemeklere baharat koymuyorlardı, ben de yanıma almıştım. Pek baharatı seviyorum, ne yapayım? <laughs>
Bütün her tarafını kara biberler yaksın inşallah. Acı biberler yaksın. Ay ne diyeyim be adam?
Sakin ol anneciğim, sinirlenme bunun için.
Pardon Firdevs Hanım. Bakın Mazhar Bey, ne kadar güzel bir karabiber görüyor musunuz? Şöyle dökeyim. <laughs> Bakın ne kadar. Bakın bak bak.
Çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa.
Gözlerim.
Çok yaşayın
Bless you Mazhar Bey.
Sağ olun, sağ olun. Hep... Ha? Aa! Bu yine eski Reyhan olmuş ya.
Ben her zamanki Reyhan Mazhar Bey.
Hoppala. İyi de az önce farklıydın canım.
Aa, öyle miyim? Hiç farkında değilim.
Allah Allah. Ne oldu buna böyle ya? Hep aynı lan. Ne hep aynı? Az önce farklı. Ruhsar, benim güzel ruhum. Hoş geldin.
Ne yani? Sen şimdi beni güzel mi buluyorsun?
Evet. Hep böyle ol. Canımı ye ya.
Ama bu benim her zamanki halim. Sen hala bu karabiberlerle mi uğraşıyorsun ha?
Yok yok. Yok Ruhsar'cığım. Bu maşallah bu en güzel hali. Bir de öyle tipsiz tipsiz kıyafetlerle, çirkin makyajla yanıma gelme Allah aşkına.
Gelmem aşkım, vallahi gelmem. Gel.
Hep böyle gel.
Hep böyle geleceğim
Hep böyle gel maşallah. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.